Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizinle bugün hmm, Talking Tom ikide hile nasıl yapılır onu göster. Bakın paramı gördüğünüz gibi dur. Şöyle göstereyim, gördüğünüz gibi. Bakın dokuz yüz doksan dokuz dokuz milyon. Bu M R ne alakaysa artık. İlk önce buradan çıkıp verdiğim linkten şöyle bir yere giriyorsunuz. Dur ben buradan da göstereyim. Belki linkini vermem. Siz bilirsiniz zaten. Yine de ben linkini vereceğim size. Hmm. Hmm, Android oyunculuk. Evet, burada çıktı. Ama arkadaşlar burada olmayacak. Başka bir yerde olacak. Haberiniz olsun. Siz zaten Android oyunculuğu biliyorsunuzdur kesin. Evet. Bir şey söyleyeceğim. Bunun inmesini bekleyeceğiz şimdi. Ben oyunu silmişim buradan. Niye sildiysem buradan. Her neyse. Telefon güncellediğimde sıfırlanmıştı ya ondan. Dur kesin.
Yakın zamanlı planları tatilleri yapmakla ilgileniyoruz. Evet.
Evet, bekleyelim. İki yıl sonra. İki yıl bekleyelim. İki yıl sonra. Oğlum iki yıl oldu. Komik anlardır bu. Oğlum iki yıl oldu hala olmadı mı? Uf, uf. Bir de dört yıl sonra. Oha, dört yıl oldu oğlum. yetmiş yıl sonra. Oğlum yetmiş yıl oldu lan. Yaşlandım. Ay benim. Ay bir dört saat daha yaşayayım. dört saat deyip bir yıl daha yüz milyon yıl olmuştur. Eşşele Allah rahmet eylesin. Ve ölmüştür.
Ve o zaman o dol, dolacak. Bir dört yüz Allah onu bağışlamış. Geri doğmuş. Bir dört yüz yıl beklemiş. Çocuğu da olmuş. Çocuğunu almaya gitmiş.
İyi akşamlar.
Yazın lan bu çocuğu. Arkadaşlar bebeğin yazını çıkartacağım. Çıkartamıyorum çünkü yaz nasıl çıkartılır bilmiyorum. Bakın sese bakın. Bakın sese bakın. Ya, kıyamam ben sana. Bakın dinleyin. Dinleyin arkadaşlar. Dur şu Poppy Playtime'e bakayım ben. Hayır. İşte susmuyor. Ve, ve ölmüştür yine. Eşele. Allah rahmet eylesin. Ve o zaman oynanmıştı. Sonra Allah onu geri başlamıştı. Sonra bir saniye sonra benim tonuşa sonra arkadaşlar buna tıklıyorsunuz. Dur oğlum ne oluyor? Oğlum hiç böyle seçmeyeceğim ben de buraya. İndiren buna tıklıyoruz. Sonra buradan indir diyeceğiniz, güncelletemeyeceğiniz arkadaşlar. Sonra oyununuz iniyordur. Bay bay. Benim bebek de susmuyordur. Şunun linkini vereyim. Android oyunculuklar. Android oyunculuk. Hani? Android oyunculuk. Bye.